Cumhurbaşkanı ERDOĞAN'DAN kırtasiye yardımı açıklaması, kırtasiye yardımı başvurusu nasıl yapılır, şartları neler? Kırtasiye yardımı başvuruları gündemdeki yerini koruyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yılda bir kez hesaplara yatıyor. Okulların açılmasına sayılı günler kala öğrencilerin ve velilerin gündeminde kırtasiye yardımı ödemeleri yer alıyor. Kırtasiye yardımı başvuru ekranı araştırmaları, iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının başlamasına kısa bir süre kala hız kazandı. Kırtasiye yardımı ödemesi, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yılda bir kez olmak üzere hesaplara yatırılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısının ardından kırtasiye yardımı hakkında açıklamada bulundu. Erdoğan, iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında ihtiyaç sahibi ailelere daha güçlü destek için sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına kaynak aktardıklarını duyurdu. Kırtasiye yardımı başvuruları, E devlet üzerinden alınmaktadır. İhtiyaç sahibi aileler Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları ve E devlet şifreleriyle başvuru işlemlerini gerçekleştirebilirler. Eğitim ve öğretim yardımı ödemeleri yılda bir defa olmak üzere, başvuru şartı aranmaksızın bir Eylül eksi otuz bir Aralık tarihleri arasında YÖK ve M E B sistemlerinden öğrenim durumu ve seviyesi tespit edilen hak sahiplerine toptan ödenir. Bununla birlikte, YÖK ve M E B sisteminden öğrenim durumu tespit edilemeyenlerin ilgili eğitim öğretim yılı içerisinde talep etmeleri halinde eğitim ve öğretim yardımları aynı öğretim yılı için ödenir. İlgililer bu taleplerini E devlet üzerinden Eğitim Öğretim Yardımı Talebi bölümünü tıklayarak da gerçekleştirebilirler. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde gerçekleştirilen kırtasiye yardım parası, ihtiyaç sahibi ailelere karşılıksız olarak bin üç yüz T L olarak ödeniyor. Kimler kırtasiye yardımı alabilir? Eğitim ve öğretim yardımı, öğrenimi devam eden, vazife veya harp malullüğü aylığı alanların, iki bin üç yüz otuz sayılı kanun iç güvenlik asayiş kapsamında olanlar ve üç bin yedi yüz on üç terör kapsamında olanlar, sayılı kanunlar kapsamında gerçekleşen olaylar nedeniyle aylık ödenen erbaş ve erlerin, iki bin üç yüz otuz sayılı kanun uyarınca aylık bağlanan güvenlik korucusu ve sivillerin, vazife veya harp malulü olduğuna karar verilenlerden aylık bağlanmaksızın sınıf veya görev değiştirerek çalışmaya devam edenler ile vazife malullü aylıkları göreve girmeleri nedeniyle kesilenlerin, iştirakçı tütün, terör eyleminin ortaya çıkarılması, etkilerinin azaltılması veya bertaraf edilmesinin sağlanmasında yardımcı ve faydalı olanlardan bu faaliyetlerinden dolayı hayatını kaybeden, yaralanan veya engelli hale gelen sivil şehit, gaziler kendilerine ve çocuklarına ödenmektedir. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.